Merhaba yaz sıcağında eriyen insanlar. Görevimiz Tehlike Ölümcül Hesaplaşma Bölüm 1 çıktı. Bu filmde Ethan Hunt ve arkadaşları kontrolden çıkan bir yapay zekayı durdurmaya çalışıyor. Tabii hikaye bu filmle tamamlanmıyor. Sonrasında ne olacağını bundan bir sene sonra çıkacak bölüm 2'de göreceğiz. Peki film nasıldı? Ben filmi izlerken çok keyif aldım. Sizlere de gidebileceğiniz en büyük sinemada izlemenizi öneririm. Ha, şunu da söyleyeyim. Filmi izlemeniz için diğer filmleri bilmeniz çok da gerekmiyor. Evet, eski filmlere göndermeler var ama bunları bilmeden de ana hikayeyi çok rahat anlayabiliyorsunuz. Tom Cruise son yıllarda giderek daha az ilgi çeken sinema salonlarına daha çok insan çekebilmek için deli gibi çaba harcıyor. Barbie ve Oppenheimer filmleri Görevimiz Tehlike'den tam bir hafta sonra vizyona girecek ve büyük ihtimalle Görevimiz Tehlike'nin gişesini düşürecek. Tom Cruise sinemanın geleceğini kendi projesinden daha çok önemsediği için geçtiğimiz günlerde sinemaya gidip iki filmin önünde fotoğraf çektirdi ve seyircileri sinemaya çağırdı. Diğer seriler gerçek mekanlarda çekim yapmadan her şeyi görsel efektle halletmeye çalışsa da Tom Cruise ekranda gördüğünüz çoğu şeyi gerçekten yapıyor. Savaş uçağı uçuruyor. Uçan bir uçağın dışında duruyor. Binadan binaya atlarken yanlışlıkla bileğini kırıyor. Son filmde de oyuncunun motosikletle bir uçurumdan atlayıp paraşüt açtığını görüyoruz. Bu manyak sahneyi Tom Cruise'un hayatını kaybetme veya yaralanma ihtimaline karşın çekimlerin ilk gününde çekmişler. Tom Cruise ölürse filmi iptal etmeyi, yaralanırsa da senaryoyu ona göre değiştirmeyi planlıyorlarmış. Tabi sahneye deli gibi çalıştıkları için her şey yolunda gitmiş. Atlayıştan önce Tom Cruise'un üstüne onun her hareketini takip edebilen bir çip yerleştirmişler. Böylece oyuncunun hangi hızda gitmesi, ne kadar ileriye atlaması gerektiğini hesaplamışlar. Çekim günü de sahneyi bir değil 6 kere çekmişler. Ben ileride Tom Cruise böyle bir sahne çekerken ölse yapımcılar ne yapacak çok merak ediyorum. Cruise yapımcılara ölürsem sahneyi filme koyun, filmi izlemeye daha çok insan gelir demiş bile olabilir. Filmde Ethan Hunt'ın yapay zekayı durdurma çalışması, Tom Cruise'un sinemayı kurtarmak için internet platformlarına karşı verdiği savaştan çok da farklı değil. Cruise, sinemanın evde telefonumuza bakarak izlediğimiz bir şey olmasını, filmlerin yapay zeka ile yapılmasını istemiyor. Bu arada her şeyi gerçekten çekiyorlar diye filmde görsel efekt kullanmıyorlar zannetmeyin. Görsel efekt günümüzde neredeyse her filmde kullanılıyor. Görevimiz Tehlike'nin başarısı gerçekten çekilen sahnelerle görsel efekti çok iyi birleştirmesi. Bunun dışında film nasıldı? Ben ana kötünün kontrolden çıkan bir yapay zeka olmasını sevdim. Filmde karakterlerin bir yapay zekanın insanları nasıl manipüle edebileceğiyle ilgili konuştuğu bir sahne var. Son zamanlarda bu konu üstünde ben de herkes gibi çok düşündüğüm için filmin kötüsü beni gerçek anlamıyla korkuttu. İnsanların yapay zeka ile şu ana kadarki en büyük karşılaşması sosyal medya algoritmalarıyla oldu. Bu algoritmalar hepimizi 10 saniyelik videolara bağımlı hale getirdi. Eskiden televizyonun dikkat dağıtıcı bir şey olduğunu, kitap okumayı engellediğini söylerlerdi. Günümüzde başka bir şeyle ilgilenmeden bir dizi izlemek bile zor bir hale geldi. Yani yapay zeka bizi çok ama çok kolay bir şekilde manipüle etmeyi başardı. Yakında internette okuduğumuz haberler, izlediğimiz videolarda yapay zeka tarafından yapılabilecek. Bu dünya şu an içinde yaşadığımız dünyadan bir hayli farklı olacak.
Görevimiz Tehlike'nin dünyası şaşırtmacalarla dolu olduğu için filmin her şeyi kontrol edebilen ana kötüsü de bu dünyaya çok iyi oturuyor. Geçen sene çıkan harika aksiyon filmi Top Gun Maverick'te biri Tom Cruise'un karakterine yakın gelecekte uçakları insanların değil bilgisayarların uçuracağını, pilotların anlamsız olacağını söylediğinde Tom Cruise'un karakteri böyle cevap veriyordu.
Maybe so, sir. But not today.
Bu cevaba ben de katılıyorum. Filmde Ethan ve arkadaşlarının yapay zekayı durdurmaya ve hamlelerini tahmin etmeye çalıştığı sahneler güzeldi. Bunlar bana Rick and Morty'nin çok sevdiğim hırsızlık bölümünü hatırlattı. Eminim çoğu Rick and Morty izleyicisi filmi izleyince ne dediğimi anlayacaktır. Ana kötü dışında filmin aksiyonu da bence çok yerindeydi. Aksiyonla hikaye sürekli beraber ilerlediği için John Wick 4'te olduğu gibi aksiyon beni sıkmadı. Tabii filmde temponun düştüğü bazı yerlerde vardı. Film 2 saat 40 dakika ve ilk 1,5 saatten sonra film biraz yavaşlıyor. Ben normalde aksiyonun azaldığı ve hikayenin nefes aldığı sahneleri severim. Ancak bu filmde kendimi aksiyona o kadar kaptırmıştım ki nefes alan sahneler beni aşırı mutlu etmedi. Bu anlarda senaryo biraz tekrara düşüyor ve karakterler yapay zeka ile ilgili daha önce konuştukları şeyleri tekrar konuşuyorlar. Ancak yapay zeka olayı bir süre sonra gerçekçi olmaktan çıkıp fazla romantik ve dramatik bir şeye dönüşüyor. Bunun dışında ben ekibe yeni katılan Hayley Atwell'ın enerjisini ve rahat hareketlerini sevdim. Önceki filmlerde gördüğümüz Rebecca Ferguson da filmde çok iyiydi ve bence kesinlikle filmde daha çok kullanılabilirdi. Evet, bu filmle ilgili söylenebilecek çok bir şey yok. Ben filme sınav senemde giderim puanını veriyorum. Kanala destek olmak isterseniz siz de tek seferlik yardım yapabileceğiniz teşekkürler özelliğini kullanabilirsiniz. Geçtiğimiz videoda bunu kullanan herkese ve kanala devamlı destek olan tüm katıl üyelerine teşekkür ederim. Bildiğiniz gibi Haziran ayında askerdeydim ve döndüğümden beri daha aktif olmaya çalışıyorum. Umarım bu benim hoşuma gittiği kadar sizin de hoşunuza gidiyordur. Hoşça kalın.